Suriye cephesinde yedinci Ordu'ya atanan Mustafa Kemal, Alman komutanın İngilizlere taarruz edilmesi planına şiddetle karşı çıktı ve bunu açık yüreklilikle dile getirdi. Çünkü Suriye cephesi çok genişti. Türk ordusu İngilizlere göre asker, silah, araç, gereç yönünden çok zayıftı. Sonuçta Mustafa Kemal'in dediği oldu. Türk ordusu kuzeye çekildi. Böylece olası ağır bir mağlubiyet önlenmiş oldu. Bu anlatımda Mustafa Kemal'in bir inkılapçılık, iki planlılık, üç kararlılık, dört açık sözlülük özelliklerinden hangileri vurgulanmaktadır? Anlatımda Mustafa Kemal'in Alman komutanın İngilizlere taarruz edilmeli planına şiddetle karşı çıkması onun kararlılığını, bunu dile getirmesi ise açık sözlülüğünü göstermektedir. Bu nedenle üçüncü ve dördüncü öncüllere ulaşılmaktadır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.